Merhaba, bu videoda e, Bedrock'a yeni gelen WorldEdit isimli bir eklentinin nasıl kullanıldığını göstereceğim. Şimdi öncelikle son versiyon olması lazım. Bunu etkinleştiriyoruz. Bunu etkinleştirdikten sonra zaten burada da etkinleşmiş oluyor. Şimdi bunun çalışması için bir de şuradan şunu ekle, etkinleştirmiş olmamız lazım. Bunu etkinleştirmemiz lazım. Yoksa bu öbür türlü çalışmıyor ama ben yine de her ihtimale karşı bunların hepsini açıyorum. Bunları da açayım. Şimdi göstermek için düz bir dünya açacağım. Koordinatları da göstersin. Ve gece olmasın olarak ayarlayacağım. Şimdi açıyorum dünyayı. Bu eklenti yani sevdiğim bir eklenti aslında. Sürekli kullanıyorum. Yani bu olmadan hiçbir dünya açmıyorum hatta. Çünkü yani çoğu işinizi görüyor. Yani hani normalde siz Survival'da şey yani yaratıcı modda bile olsanız yapamayacağınız devasa yapıları bununla yapabiliyorsunuz. Şimdi öncelikle şimdi dünya açıldı. Şu an bu şekilde dünyaya girersek hiçbir şey yapamazsınız. Hani bu tahtayı alın böyle vurun, öbür tıklayın. Hiçbir şey olmaz. Bunu etkinleştirmek için buraya girip şunu yazmamız lazım. Tag komutunu kullanıyoruz. Tag ve at s yazıyoruz. Ya da bir başka birine vermek isterseniz onun adını da yazabilirsiniz. Ad diyoruz ve WorldEdit. Şimdi gördüğünüz gibi verdi bize izinleri. Artık bu şekilde seçip böyle seçim alanı oluşturabiliriz. Burada her eşya verilmiyor. Yani şurada iki tanesini vermiş ama bunlar niyeyse olmuyor. O yüzden buraya gelip kit yazıyoruz. Kit yazdığımızda oyun bize bütün gerekli eşyaları veriyor zaten. Bunların hepsini kullanacağız bu videoda. Şimdi öncelikle şöyle bir şey yapalım. İlk olarak ben doldurmayı göstereyim. Şimdi ben bu alanı seçtim. Buraya bir ev yapacağım mesela. Burayı seçtim. Sonra da burayı seçtim. Buraya bir ev yapmak istiyorum diyelim. Bu hangi blokla doldurulacağını belirler. Bununla bir bloğa sağ tıklarsanız şimdi belirledi. Eğer bunu kırdığımızda ve buna sağ tıkladığımızda gördüğünüz gibi bloklar değişti. Buna eğer düz tıklarsanız hava olarak ayarlayacak. Nasıl yapıyordu bunu? Heh. Hava olarak ayarladı. Bununla yaparsak blokları siliyor. Bunu da blokları silmek için kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Ben buraya hani bunun etrafına biraz daha blok döşemek istiyorum. Mesela.
Buraya da blok döşemek istiyorum ama bu bunları kırmak istemiyorum. Bunlar dursun. Eğer böyle yapmak istiyorsam buraya geliyorum. Şunu alıyorum. Bu maske görevi görüyor. Bu hani hangi blokların değiştirileceğini bununla ayarlayabiliyorsunuz. Ne diyorum ben ya? <laughs> Biliyorsunuz. İşte buna tıkladığımda bu sadece çimi ayarlar. Başka hiçbir bloğu ellemez burada. Buna bastığımda ve bunu seçtiğimde, şimdi yaptığımda, evet, gördüğünüz gibi burası da böyle ayarlandı. Bu ikisi bu kadar. Şimdi diğer komutlara da geçelim. Kopyalama var. Kopyalayabiliyoruz. Mesela ben bunu buradan aldım. Buraya götürüyorum. Bakın bunun P C versiyondaki tek farkı, hani ben bilgisayarda daha önce WorldEdit kullandım. Oradan tek farkı bu mesela. Bu seçim alanını göstermesi ve bu çok güzel. Nereye ben yapıştırdığımı görebiliyorum. Şu an yapışmadı. Neden? Çünkü maske var. Sadece şu an çimeni algılıyor. Bunu da düzeltmek için buraya geliyoruz. Ve Global Gmask yazıyoruz. Bunu yazdığımızda artık istediğimiz yeri seçip başka yere yapıştırabiliriz. Yani başka türlü olmuyor. Şimdi yalnız şöyle bir sorun oldu videoda. Ben ekran kaydını, e, bu mekanik klavye kullanarak almışım. O yüzden arkada böyle takır tukur ses çıkartmış mekanik klavye. O yüzden, e, biraz kafa şişiriyor. E, üzgünüm yani, yapacağım bir şey yok.
Ayda.
Çok zor ya.
Furkan diye bir kişi var.
Evet. Tekrardan geldim. Şimdi bunu kopyalıyoruz. Ve gidip buraya yapıştırdığımızda, evet, gördüğünüz gibi burası da böyle yapıştırıldı. Şimdi bu da kopyalamanın aynısı, sadece bunu buradan kırpıyor, alıyor ve başka bir yere götürmenizi sağlıyor. Tek farkı bu yani. Bu seçtiğiniz alanı çeviriyor. Bunu da göstereyim. Şimdi ben de bu seçili mesela şu şekilde yapıştırıyor ama ben bunu mesela döndürmek istiyorum. Bu tarafa doğru yapıştırsın. Gördüğünüz gibi bu tarafa doğru yapıştırdı bu sefer. Ters tarafa doğru çeviriyor. Bu yani çok kullanmıyorum ben de. Ben genelde şunu kullanıyorum. Diğer tarafa çeviriyor.
Hani mesela bu tarafa doğru bakan bir yapınız var. Bunu kullanarak bu tarafa doğru bakmasını sağlayabiliyorsunuz. Bu kadar. Şu ikisi geri alıyor yaptığınız işlemi. Şöyle basarak bütün her şeyi olmamış gibi yapabiliyorsunuz. Şu en sevdiğim özelliklerden bir tanesi. Çünkü mesela devasa bir yapı yapıyorum ben buraya. Şöyle. Buradan buraya kadar duvar çekeceğim mesela. Ama mesela buraya geldiğimde bu ta buradan blok koy falan filan hiç gerek kalmıyor. Buna basarak şöyle seçtiğimizde bu kadar. Hemen bir duvar çektik buraya mesela. Bu duvarın içi de boş olmuyor. Çünkü yani onun da sebebi var aslında. O hollow diye başka bir komutla ilgili. Onları diğer bölüm göstereceğim. Bu iki bölüm olacak bu video. Şimdi ayarlarda yine yapılacak bir şeyler var. Son olarak şunu göstereyim. Diğer kalanlar da öbür bölümü. Şimdi bunu ben yani kişisel olarak çok sevmiyorum. Bu çünkü biraz garip yapıyor. Bunun amacı da seçtiğiniz bloğa göre ne oluyor? Ha, yanlış bastım. Seçtiğiniz bloğa göre mesela ben şöyle taş seçtim. Bu taşı buradan alıp böyle taş çekiyor buradan buraya. Bunu böyle merdiven gibi kullanabilirsiniz. Ben bunu çok sevmiyorum çünkü seçtiğim blok simetrik olmuyor. Mesela ben buradan böyle taş çekmek istiyorum. Böyle merdiven olsun burası şöyle. Yani saçma sapan buradan geldi buraya falan gitti. Ya bu biraz daha gelişmiş olabilirmiş. Ya bilgisayar versiyonunda bunun köşeleri falan olup olmayacağını ayarlayabiliyorsunuz. Bunda yok. Ama yeterli yani. Komutları kullanarak daha böyle güzel şeyler yapabiliyoruz. Onları da göstereceğim ama bunları bir sonraki bölümde göstereceğim. Şimdilik bu kadar. Hadi görüşürüz.